Merhaba arkadaşlar. Bu sefer de zaten daha önce Süper Lig için çekmiştim. Kimin değeri daha yüksek, kimin değeri daha düşük. Şimdi arkadaşlar yıldız oyuncularda yapacağım. İlk önce yine beş tane zor seviye yapacağım. üç tane de kolay seviye yapacağım. Ve başladık. Daha düşüktür. Yani yıldız yıldız oyuncularda ne olacağı belli olmayacak. Yaya Toure. Daha düşük. Oo. Neye daha düşük dedim. ikiye geçelim. İbrahimovic iki bin dokuz. Daha yüksektir be. Evet. Başka Podolski. Of. Ama düşük ya. kırk milyon falan. Oh, güzel. yirmi üç milyonmuş. Klose. Daha düşük diyeceğim ama yirmi milyon falandır. otuz milyonmuş be. Zor geliyor, zor. David Silva o kadar yoktur. Ne, eşit mi? Eşitmiş be. Şu üç oldu galiba arkadaşlar. Üçüncü başlayışım mı bu? Evet, üç galiba. üçten üç. Düşük. Doğru. Yüksektir. Van Persie. Düşük. Güzel. Şimdi bir yıldız ver ya. Bir yıldız ver ama ya. üçtü bu. Şimdi dört. Dördüncü başlayışım. Buffon saha o kadar yoktur. Klose. Yüksek. otuz milyon. O kadar yoktur be. Bence yoktur. Evet. Ya bir Mbappe falan gelse daha yüksek. Kesinlikle daha yüksek. Ve Mbappe falan gönder ya. Daha düşük. Hayır. Şu zor seviyede son. Hmm. Of, Lampard da çok iyi bir oyuncu ya. Var mıdır bir seksen milyon Lampard'da? Ama yoktur bence. Evet, yokmuş.
Tony. Yoktur o kadar. Hmm. Hmm. Pique, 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 Pique. otuz milyon vardır bu Pique'nin ya. Yok mudur acaba? Bence o yüksektir be. Oo, bayağı yüksek hem de. Düşük. Hmm. Evet, güzel gidiyoruz. Pato yüksek. Daha düşüktür. Evet, güzel gidiyoruz. Ya zor geldi işte ya. Hmm. Yüksektir be. Yes. Aman, düşük. Oo, inanılmaz gidiyoruz. Zor geldi ama daha yüksektir. Değilmiş be. Kolay seviyeye gidelim. Lan dünyanın en değerli oyuncuları. Biz bunu oynuyorduk. Abi bu yirmi birinci yılın. yirmi birinci yüzyılın efsaneleriymiş. Neyse. Devam edelim. Eto'o tabii ki yüksek. elli milyon. Kolay. Vardı otuz milyon falandır. yirmiymiş. My God. Yüksektir. yirmi beş vardır belki. otuz kişi. Messi. <laughs> yüz seksen milyon be. Sneijder. Sneijder. Ama yok ya. Ya yüz milyon belki. kırk beş milyon ne yüz milyon. Ribery elli milyon. Evet. Ronaldo. Ama yok bak bu şey Ronaldo kaçırıyorduk. Var mıdır o kadar? Bence yoktur. Evet yokmuş. Lewandowski elli. doksan milyon. Çeh, yüz milyonun var mıdır senin abim? Oo, çok az bence. Niye o kadar? Neyse bu birinci denemendi. Şimdi ikinci deneme daha yüksek. kırk milyon. Owen. Owen otuz beş milyon da olabilir. elli milyon da olabilir. Düşük diyorum. otuz milyon.
Yüksektir. otuz sekiz milyon. FIFA'ya da gelmişti. Mandanda düşüktür, otuz milyon. on yedi milyonmuş, az. Cahil. Düşüktür ya. Tanımıyorum. Olmadı. Son. Falka. Sallar bu beni de. Falka ulaştı mı ki ya? Yüksek diyeceğim. Oo, altmış milyon. Düşüktür. Evet. Kole kırk milyon vardır o senin. Abi bu ne ya? Video bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atın. Lütfen. Görüşürüz. Bay bay.